Savaş topunda Shelly ile hiper doldur. Eğer dolduramazsan tek hesaplaşmada maç kaybet demiş. O halde yapalım. Haritamız böyle. Helal lan dayı oğlu. Yine bir Wi-Fi hatası. Gol yedik de. Önemli olan görev. Moral bozmaya gerek var mı? Tabii ki yok. Colt'un da hakkını yemeyelim. İyi oynuyor bak. Hayır, gol atmayın. Hiperin dolması gerek. Görev başarıyla tamamlandı.